Bir numaralı işaret, kedilerin dikkatli bir şekilde sizi izlemesi. Hiç kedinizi sabahları dikkatle size bakarken buldunuz mu? Bu onun ruhlar dünyasındaki koruyucunuz olduğunun açık bir göstergesidir. Bir kedinin size baktığını gördüğünüzde evren sizi kedinin gözünden izliyor demektir. Bu da hareketlerinizin izlendiğini ve evren tarafından hata yapmaktan korunduğunuz anlamına gelir. İki numaralı işaret, kedinin etrafınızda daireler çizerek yürümesidir. Etrafınızda daireler çizerek yürüyen bir kedi gördüğünüzde bu sizi koruduğu anlamına gelir. Kediler negatif ruhlara ve kötü şansa karşı bir bariyer görevi görmek için etrafınızda ruhani bir çember oluşturur. Yani eğer kediniz sizinle birlikte bunu yapıyorsa hayatınızda neşeli ve kendinden emin hissetmenin zamanı gelmiş demektir. Kedi korunmanız için etrafınızda ruhani bir duvar oluşturmuştur. Size zarar vermek için hayatınıza girmek isteyen birinin hiç şansı yoktur.